Tabii bütün karavancılar istiyor ki sahilde güzel kapımı oraya açayım. Bir de orada mesela tuvaletlerden buraya duşlardan su akıyor. Bunu buradan kaldırıyoruz. Bunun altında büyük bir logar var. Karavancı olmayıp da böyle günübirlik gelenler şunu düşünebilirler. Abi karavan parkına bak, kokuyor. Hepinize merhaba. Geyikli Belediyesi'nin karavan alanındayız. Yani karavan park alanındayız. Hemen girişte kocaman Geyikli Belediyesi karavan park alanı. Mutlu olduk, hoşumuza gitti. Ya dedik girelim içeridik ya. Karavan park alanı dedik. Bir mavi kulübe var. Herhalde danışma kulübesi ama içinde kimse yok. Efendim geldik, keyifli bir yer, hoş bir yerde. Girişten çok kolay girdik, içeri girdik. Bakın kalabalık. Karavanlar burada. Toprak bir arazi efendim böyle. Hemen burada bir danışma kulübesi var. Danışma yok. Kimse var mı? Yok, hatta kırılmış. Demek ki belediyenin bir çalışanı burada yok. Önce ücretli mi ücretsiz mi diye soralım istedik içerideki karavancılara. Dediler ki burası ücretli olduğu söyleniyor. Bu bir rivayet. Hani kim söylüyor bu rivayet dedik. Valla birileri ücretli diyor, birileri ücretsiz diyor. Bilmiyoruz dedi. Elinde makbuzla gelen var mı dedim. O da yok dediler. O zaman dedik yapacak bir şey yok. Demek ki burası bilinmeyen bir şekilde ücretli mi ücretsiz mi olduğu bilinmiyor. Çöp kutularımız güzel, temiz konmuş buraya. Bu akşam biraz kalabalık oldu. Evet, çok araba geliyor. Onlar da denize girmek için herhalde geliyorlar. Yani sadece karavan park alanı değil burası. Onu söylemek lazım. Öyle yazabilir ama kapısı sadece karavancılara açık değil. Herkese açık. İleride ücretsiz olduğu söylenen bir karavanların park ettiği, darmadağın park ettiği bir yer daha var. Keşke karavancılar kendileri de aslında biraz buna dikkat etseler de ve biraz daha hani ya düzgün duralım falan deseler ama onu pek yapmıyorlar. Herkes denize yakın olmak istiyor. Bu böyle vardır yani. Ben sultana yakın olayım diye. Hep bir denize yakın olma isteği var. Biz de yani biraz düzenli diyeyim, biraz karışık oldu ama şöyle bir şey var.
Burası düzenli mi abi?
Burada tabii arabaların, yani çekme karavanların, arabaların ayrı bir yer durması gerektiği ama bunu tabii belediyenin bunu yapması lazım. Mesela şu bölümü çekme karavanın arabaların bulunduğu bölüm olarak koysaydı karavanlar tek tek temiz temiz durabilirdi ama herkes arabasının yanına çekmek istiyor. Neden? Çünkü aracında ihtiyaçları var, onları almak için. Ama karavan park alanında böyle bir şey olmaz. Denizi güzel. Hatta uzun bir gidiş değil mi? Uzun bir gidişte birinci kumluk gibi bayağı böyle kumluk var ve belinize falan geliyor su. Güzel, temiz. Bu valla herhalde birkaç zamandır yok. Buraya bırakmış öyle gitmiş. Burası benim demiş mesela. Yan tarafta yani en köşeye çekenler mesela şanslı. Çünkü düzgün duruyorlar bir şekilde düzgün düzgün koymuşlar. Aslında onlar daha güzel. Ortaya kalınca kötü oluyor. Orta bölümde biraz böyle bir sapıtıyorsunuz. Nereye koysam, nasıl koysam diye. Günübirlik gelenler oluyor burada. Mesela biz de günübirlikçiydik aslında. Bir iki gün kaldık. Yani günübirlik gelenler de tabii ne yapıyor? Ortaya bir yere koyuyor. Kenarlara koyamıyorlar. Deniz yakın gitmek isteyenler var. Hatta işte bugün de bir tane gördük biliyorsun. Kocaman bir 4x4 kumun içine girdi sahile kadar. Benim arabam büyük, ben girerim meselesi ama olmuyor işte öyle.
Karavanların Gri sularını dökmesi konusunda ne düşünüyorsun abi?
Ha, oraya gelelim şimdi. Orası önemli. Şimdi burada bir gri su problemi var. Tuvalet yapmışlar aslında. Tuvaletleri dökebilirsiniz diye bir şey var. Daha çok tuvalet var ve tuvaletin yanında da bir logar yapmışlar. Şimdi logarı birazdan göreceğiz. O da enteresan bir şey. Burada genellikle gri sularımızı gördüğünüz gibi şurada bir tane örneği var. Belki sonra işte şey alt taraftaki mesela bidonu koyuyorlar ve bidonları da oraya dökmeye gidiyorlar ama pek sağlıklı bir şey olmuyor. Çünkü yolda da dökülüyor, saçılıyor. Ama burada şey bekleyemezsiniz. Burası bir park alanı. Yani park alanı yapmış. Park ne diyelim karavan kamp alanı yapmamış. Öyle bir şey yok. Onun için de elektrik de yok burada. Tabii ki ayağınıza gelecek olan. Su da yok ama burada bir çözüm bulunmuş. Demişler ki ya biz uzun bir hortum var işte denkleştiririz filan filan bir şey yaparız. Ekleriz size su veririz falan filan diye öyle bir şeyler var. Güzel mi? Güzel. Kötü değil. Çok güzel aslında yani. Buraya göre keyifli bir yer. Hatta biz de farkındaysan tak dedik direksiyonu çevirdik. Ya dedik burası güzel bir yere benziyorduk ve girdik içeriye. Onun için evet güneşin akşam güneşimiz var.
Şu abi ne taşıyor abi?
O kahverengi su taşıyor. <laughs> Herkes suyu <laughs> oraya götür. O gidiyor bayağı. Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Siz epeydir buradasınız herhalde. Bayağı bir.
Ben yeni geldim.
Ha, yeni geldiniz.
2-3 günlük buradayım.
Evet.
Edremit Körfez'deyim. Burhaniye'de oturuyorum.
Güzel.
Buraya yakın olarak bir 5-10 gün burada kalacağım.
Güzel.
Sonra en son Bilecik'teki sizin açılışa gitmişti.
Mis.
Bir festival vardı.
Evet, festival orası güzel.
Oraya gideceğim.
Gidin vallahi oraya.
Oraya sizin izledim ben programınızı.
Gidin. Gidin. Orası güzel.
Ondan sonra oraya gideceğim. Oradan Eskişehir civarı Sinopluyum.
Oo.
Veya sağdan işte İç Anadolu'ya girip
Ya bizi bir Sinop'a getirin ya. Bir sponsor bulalım oraya gelelim. Bir restoran mı olur, birisi mi olur?
<laughs> misafirimiz olun ne demek yani.
Vallahi. Estağfurullah. Yok şimdi orası mama.
Var, evimiz köyümüz var.
Yollar masraflı biliyorsunuz. Uzun yollar daha doğrusu. Karadeniz hala aklımızda ama maalesef iki seyircimiz daha sormuştu.
Tavsiye ederim.
Biz hep istiyoruz zaten ama kolay değil.
Ben şöyle söyleyeyim. Daha önce ben Burhaniye'de oturuyorum. Memlekete arabamla gelip gidiyorum. Ama genelde Karadeniz kenarı, Batı Karadeniz'e gelip gidiyorum. Yolları iyi biliyordum ama geçen sene karavanla gittim ben. Ama gitmeden önce biraz düşündüm. Başarabilir miyim diye.
Diye.
Yani karavan, çekme karavanla da gittikten sonra gidiliyor.
Gidiliyor canım, sorun yok ya.
Hiç yok.
Güzel güzel. Peki buradan memnun musunuz bu kamptan?
Şimdi şöyle yer olarak çok güzel.
Keyifli mi, güzel mi?
Deniz güzel.
Güzel değil mi? Tam denizin dibinde falan var.
Ben 88-89'dan beri Çanakkale'ye gelirim İstanbul'dayken.
Keyifli. Evet, güzel.
Burası, yani bu bölgenin denizi gerçekten çok hoş. Ya su var, duşu tuvaleti var. Bizim zaten en çok istediğimiz o.
Var. Evet, o. En çok o. Güneş paneli zaten var.
Evet, güneş panelimiz var. Elektrikte bir derdimiz yok.
Gri suları falan, yani bu bulaşık sularını falan nasıl tuvalete mi döküyorsunuz?
Yani evet, evet tuvalete döküyoruz tabii tabii.
Oraya döküyor. Başka bir yer yok tabii, doğru.
Başka bir yer yok.
Biraz taşıma suyuyla değirmen döndürüyoruz ama olsun.
Evet.
Önemli değil. Biz taşımıyoruz tabii ki.
Peki teşekkür ederiz efendim. İyi tatiller olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Sağ olun. Şimdi mesela bakın burada da güzel. Şimdi burada şey var işte, bu arabalar herhalde günübirlik için arabaları. Onun için de onlar bu arabalarını buraya koyuyorlar. Ve tabii ki aslında biraz da sınır gibi oluyor. Akşam saati biraz fazla kalabalık oldu. Gündüz daha sakindi. Herhalde günübirlik akşam gelmek isteyenler böyle belki onlar geliyordur buraya diye düşünüyorum. Öyle keyifli, güzel. Kum alan, sahil tarafı. Bakın burada duşlar var.
Bunları kullanamıyorlar abi karavancı.
Bu karavancılar bunu kullanmıyor. Karavancılar şu, ha evet doğru. Bu kime aitti bir dakika? Site sakinlerine ait. Evet. Arkada siteler var. Biraz ileride yani çok geride kalıyor yolun arka tarafında. Onu kullanıyorlar. Bunlar da şanslı karavancılar. Denizin tam göbeğine, kumun kenarına hem de böyle güzel çimene konuşlanmışlar. Şimdi mesela burada bakın orada mavi gördüğünüz kulübeler, yani konteyner koymuşlar. Oradan yararlanabilirsiniz. Bir de onlara bakacağız şimdi bakalım sizlerle beraber. Nasıl olmuş, nasıl bitmiş. Efendim bakalım. Afiyetler olsun, şekerler olsun. Efendim bakın bu karavancılar şanslı karavancılar. Hemen denize nazır, keyifli. Oh yemekler, üzümler böyle yeniyor. Bakın ne güzel tenteler, süsler. Allah'ım Allah neler bunlar. Nereden buldunuz? Hiç rahatsız olmayın. Nereden buldunuz? Bak mis gibi süsler.
Ben boyadım.
Ama hep bir süs var yani. Hep süs. Bu fosforlu olması güzel. Çok böyle hep takılıp düşüyorlar şey, kamplarda.
Evet, kırmızı, hayır, kırmızı püskülleri özellikle Evet.
Ha bu biraz da şey. Ha peki ben bunun fosforlu olmasını. Ha bu biraz da dikkat edin diyor. Püskülün. Yok çekimdeyiz şimdi efendim. Çekimimizi yapıyoruz. Afiyetler olsun efendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet sahil tarafı böyle güzel. Arabalar hepsi. Tabii Türk karavancılar istiyor ki sahilde güzel kapımı oraya açayım. Biz de zamanında biliyorsunuz Kalamış'ta kapımızı nereye? Denize açıyorduk. Efendim şimdi burada bir su ıslanmaya başlıyor, kum burada. Bir de orada mesela tuvaletlerden buraya duşlardan su akıyor. Mesela yerlere keşke akmasa buradan. Yani bu biraz belki de bir yerden bir şey sızıyordur diye düşünüyorum.
İlk olarak abi o zaman sırayla gidelim. Buradaki karavancılar tuvaletini ve gri suyunu nereye döküyor?
Evet, soru bu mu?
İlk sorumuz bu.
Şimdi efendim buradaki karavancılar tuvaletini ve el yıkama suyu, bulaşık sularını nereye döküyor diye bakıyoruz. Ve hemen burada görüyoruz bir yer var efendim. Bakınız burada. Şimdi bu burada biraz kötü duruyor tabii. Bir sızma var. Burada böyle bir şey var. Ne yapıyorlar? Bunu buradan alıyorlar. Alıyoruz.
O nedir abi?
İşte ağırlık uçmasın diye rüzgardan. Burada gündüz rüzgar var. Şimdi sakin ama. Bunu buradan kaldırıyoruz. Bunun altında büyük bir logar var. Kaldıralım isterseniz. Buradan aşağı hem tuvalet hem de duş suyu buradan gidiyor. Yani çok sağlıklı.
Belediye başkanım, çok sağlıklı bir şey değil. Bunu umarım daha çok kolay bunu yapmak ya. Çok çok zor bir şey değil. Memurlarınıza söylerseniz çok güzel olur.
Burada abi peki insanlar suyu nereden alıyor?
Suyu nereden alıyor burada? Problem.
Şu an olay tam arkanda gerçekleşiyor.
Tamam, o zaman söyleyelim. Peki. Şimdi efendim burada da karavancılar aslında su ihtiyacını nasıl karşılıyor? Onu görüyoruz. Burada hatta direkt olarak görüyoruz. Fakat böyle bir şey var. Buradan bu suyu almanız için içeride banyo yapan kişinin birisinin içeride musluğu açması lazım. Musluğu açınca bu buradan gidiyor. Ve karavancılar da ne yapıyor? Ekstra diyor şey hortumumuz varsa bağlayalım, uzatalım ve oradan su alalım. Şimdi tabii bu biraz büyük bir eksiklik oluyor. Madem sen buraya bir karavan yeri açıyorsun, ya şurada da bir tane bir şey yapıver artık. O kadar da bir problem olmaması lazım. Ama benim tabii takıldığım burası. Yani burası temiz su mu yoksa kirli suyun bağlandığı yer mi diye bir insan üzülüyor. Sonra bir de şu var. Karavancı olmayıp da böyle günübirlik gelenler şunu düşünebilirler. Abi karavan parkına bak, kokuyor. Ya bunlar da mı duş alıyorlar diyebilirler. Bunun olmaması lazım. Ellerimi çok havada tutmaya çalışıyorum. Sen bana yıkayalım, lavaboya gidelim ama lavabo dolu olabilir.
O zaman lavaboya gidelim ve ellerimizi yıkayalım abi.
Var mı? Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi evet, lavabo var ve tuvalet var mı? Yok. Sadece evet. Ha, bu tuvalet lavabo beraber. Evet, evet. Suyumuz gelirse buradan açıyoruz. Yani şimdilik suyla geçiştirelim. Evet. Tıraş olurken sakal kullanan hava. Evet, kıllarınızı dökmeyin. Tamam. Pis su kaseti de. Bravo, evet. Herhalde belediye memurları yapmışlar. Şimdi tuvalet dökme yerimiz de aslında orası ama buraya dökebiliyorlar. Fakat buraya dökmekte fayda. Yani çok iyi olmadığını düşünüyorum. Ama orası da bence biraz tehlikeli. Çocuklarınızla falan gitmemek lazım onun yanına. Çünkü bayağı logarın, yani kuyu gibi logarın boşluğundasınız. Ve işte efendim sahilimiz pırıl pırıl bir sahili var efendim. Yani bu bakımdan Geyikli Belediyesi şanslı. Çok güzel bir kum. Deniz güzel. Hatta gördüğünüz gibi bayağı boy yani gidiyor arkaya tekneye kadar. Şu gördüğünüz tekneye kadar bayağı bir boydasınız efendim.
Bir daha burada çok güzel bir şey var.
Ne var? Ne var?
Sahil böyle illa kısıtlanmamış şezlongla. Yani herkes özgürce gelip mesela şuradakiler sitelere aitmiş ama karavancı geliyor, sandalyesini atıyor, çok güzel oturabiliyor.
Doğru. Ha evet. Şunlar siteye ait. Evet. Evet. O güzel. Hatta önde bayağı bir boşluk var farkındaysanız hani. Biz de sakiniz, burayı kapatıyoruz falan demiyor. Akşamcılar, günübirlikçiler gelirse de burada rahatça keyif yapabiliyorlar ki biz de şu anda bakın yürüyebiliyoruz. Genelde sitelerin plajlarında yürüyemezsiniz bu kadar. Hani izin vermezler ya. Ondan sonra bu yolculuğunuz buradan çıkıp böyle devam edebiliyor.
Ve buranın suyu neden soğuk diye sorarsın. Aa, Çanakkale'ye geldik tabii, yaklaştık. Çanakkale'nin suyu her şey soğuk. İşte bu efendim. Efendim yönetmenimle ben elimizden geldiğince yolda giderken Geyikli Belediyesi'ni gördük ve onun kamp alanını size tanıtmaya çalıştık. Akşam güneşi, ben, yönetmenim ve o değerli kameramız, tabii yönetmenim de çok değerli ama kameramız daha değerli şu an. <laughs> İnsanlar halkın içine karıştık. Hep biz mutluyuz, gururluyuz. Güzel bir yer ama eksikleri var. Yapılırsa çok güzel olur. Belediye başkanımızı buradan saygılar, selamlar. Umarım bir gün tanışırız, yardımcı olmaya çalışırız. Küçük fikirlerle burası çok daha güzel olabilir. Hem site sakinleri beraber hem de karavancılar, çadırcılar, günübirlikçiler, saatçiler olabilir. 2 saat gelip gitmek isteyen de olabilir. Biz ona günübirlikçi demiyoruz. Sanki biraz daha günü bir, yani bir günü geçiren diyoruz. Biz burada 2 gün geçiriyoruz. Evet. En sonunda yıkandı efendim. Çok kirlenmişti. En sonunda yıkadım. Bakın ne güzel, ne mutlular. Bir de burada arabalı vapur iskelesi var. Bu da Bozcaada ve Geyikli'ye gelen arabalı vapur. Ama biz Bozcaada'ya gitmeyeceğiz. Biz buradan nereye gidiyoruz? Çanakkale, Assos'a gidiyoruz. Yarınımız var bir tek. Yarın yola çıkıyoruz ve gidiyoruz. Ne diyoruz? Görüşmek üzere. Baba ne yaptın ya peki?
Köyümüzün babamın yetiştirdiği kavun. Sizi görmek, ha, tabii tabii sizi görmek bizi mutlu etti.
Öyle mi? Ah baba ya. Çok çok teşekkür ederiz. Çok memnun oldum.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sağ olasın.
Hayırlı yolculuklar.
Çok çok sağ olun. Hepinize günaydın efendim. Geyikli Belediyesi'nin yapmış olduğu karavan kampına ayrılıyoruz. Burada güzel bir gün geçirdik, 2 gün geçirdik. Şimdi buradan da artık Assos'a doğru yola çıkıyoruz. Assos bekle bizi, geliyoruz. Ama lütfen bekle. Görüşmek üzere.